Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte e, Warband ama Native oynayacağız. Warband ama eğer küçücük bir krallıkla başlasaydık yapacağız. Ben bu hesapta biraz oynadım. Kendi krallığımı kurdum. Vaygırları isyan ettim. Kudan'ı, Rivaçek'i ve Nelak'ı aldım. Küçük bir krallığımız var gördüğünüz gibi. Adamlar bayağı büyük. Kunlar Kalesi bu arada şu an kuşatılıyor. üç tane de Ciklem'in lordum var. Türkiye yaptım. Yanlış isteyerek yapmadım yani. Çok Türkiye yapasım yoktu ama onu yaptım. İsim bulamadım. iki tane de derebeyim var. Bir tanesini yeni aldım. Ve şimdi şunu yapacağız. Warband ama kendi küçücük bir devletimizde başlasaydık yapacağız. Ve bu seri boyunca sadece süvarileri kullanacağız. Sadece yirmi tane böyle tank süvari alacağız Memlük gibi. Diğerleri ise full atlı okçu olarak kullanacağız. Bu serimiz böyle geçecek. Yani full atlı okçu kullanacağız yani neredeyse. Yani logomuzdan da gördüğünüz gibi atlı okçu. Ee, genellikle Kergitlilerle iyi geçinmeye çalışacağız. Çünkü onlar oyunun Türkleri olarak geçiyor. Ve gerçekten kuzeyin soğukluğuna alışkınlar. Biz şu anda Vaygırlılar ve Svatyalarla savaştayız. Ee, bizim amacımız burada Nordlar, ben bize göre buradaki Nordlar e, Kunudar Kalesi'ni kaybetmiş durumdaydılar. Şimdi tekrar kuşatıyorlar. E, bu yüzden e, ben şöyle görüyorum ki bu konuda e, Nordlar haklı. Ben Nordları destekliyorum Svadya ile Nord Savaşı'nda. Yani düşmanımın düşmanı benim dostumdur ya mantığı. Yani e, diğer bir düşüncemizde Vaygırları tamamen yok edeceğiz abi. Vaygırlar bizim için önemsiz. Onları tamamen yok edeceğiz. Bunu şimdiden size, size söyleyeyim. E, biz de hafiften Tilbat ve Nityar'dan bastıracağız. E, zaten şu an <laughs> Şiiriz kaybedilmiş durumda. Rodoklar deli gibi bastırıyor. Rodokların Caraf'la ve Yahı'da alacağını düşünüyorum. E, e, Kergit de Svatya savaşıyordu bu arada. Ben o yüzden Svatya harbine tutuştum. Normalde girmeyecektim. Rivaç'ı bu arada yakın bir zamanda ele geçirdim. Yani serimiz bu şekilde başlıyor. Yani böyle bir seri. Küçük bir krallığımız olsaydı bir serisi. Bu arada e, nedir onun adı? Kergitlerle sekizlik bir ilişkimiz var. Burada nasıl düşman grubu var ya? Yok, kimse yok burada. İsmini kim kuşat şey yapıyor?
Hay oğlum haydutlar yapamaz. Şu ya, şu usta. Oğlum bizim niye bu kadar kötü durumda bizim köyler? Oha baksana bir tek Tismin'le Sheep's e, yağmalanmış. Şimdi bu bölüm e, biraz aksiyonla mı başlasak yoksa bilemiyorum sıradan mı başlasak? Aa, biraz aksiyonla başlayalım bence. Reyvadin şehrinin kapısına dayanalım. Yani dayanalım derken saldırmayacağız tabii. Yani ben bu arada bu orduyu alırım Reyvadin'i. Şaka yapmıyorum. Ben bunları harbiden alırım. Yani okçularla geri çekile çekile alırım. Ama şimdi ya yani harbiden oha. Oğlum bunların adamı yok lan. Bunlar full okçu bu arada. Bir de bunların hepsi zayıf okçu. Oğlum ben bunları var ya bir tokatlarım. Oğlum bunlar bana hiçbir şey yapamaz. Bir tek şu kıdemlilerden korkuyorum. seksen altı tane var. Onun dışında bunların hiçbir ordusu yok. Kurova gidelim biraz. Bir de oradan bakalım. Askerin alalım. Lord Naldera var. yüz on bir kıdemlisi var. Oha. Abi bunun adamların kaleleri niye bu kadar güçlü ya? Abi alacaksak Buluka, Silex ve Yumura. Yürüme. <laughs> Yürüme. Yürüme kalesini alacağız. Ben ona yürüme diyeceğim. iki nokta üç, bir nokta dokuz. Abi biz niye bu kadar yavaşız? Neden bu kadar yavaş olduğumuz sanki belli olmuş gibi. <coughs> Silex kalesi nasıl bunlar? Ne yapıyorsunuz siz? Oğlum siz bana karşı ordu mu topluyorsunuz? Gelin lan. Oğlum Silex'e galiba. Oğlum bunlar bana karşı ordu topluyor ha. Biz bunları bir dalalım. Oho. <laughs> Adamlar üç yüz kişi. Bak eksi beş mi? Ne diyorsun hacı? Biz kırk iki, adam seksen dört. Şimdi herkes beni takip edin. Abi biz atlı okçuyuz. Mantıklı düşünün abi. Bu arada ben bu kılıcı kullanmıyorum normalde. Kendi kılıcımı sattım, bunu aldım. Çift elli benim için güzel bence değil. Gelin abi, gelin abi. Oklayın. Okçular değil, süvariler. Atış serbest. Ok, gönder okları. Oklayın. Lan oklasanıza. Kanka hücum, tamam yürü git. Herkes hücum. Tamam zaten atlı okçu ya bunlar abi. Adı, yani kaça kaça dalacaklar diye düşünüyorum. Hop ağzına vuracağım. Bu lord bu arada. Şunu alırsak çok iyi olacak. Bu arada ben galiba öğrendiğim kadarıyla lordları düşünce askerler daha kötü savaşıyor yani. Benim ya oynadıklarıma göre lordları düşünce daha kötü savaşıyor. Oğlum bu ne lan? on yılda sallanmıyor bu.
Bir tane yaralımız var. Ondan bir şey olmaz. Oy Memlük ne yapıyorsun? Oğlum alıyoruz lan bu arada. Bir ölü, o sırada ölü veren biz. Abi atlı okçuları salmayacaktık ya. Ya atlı okçuları direkt salmayacaktık abi. Onu biliyorum. O çok sıkıntı yarattı. üç ölü verdik hemen. Tamam biz geri çekelim mi? Abi atlı okçuları direkt salmamalıyız. Yani sıkıntı o. Bizim atlı okçuları yapmamız gereken... Sen gel bakayım. Tamam iki kişi geldi. yüz iki. Bak biz şöyle yapacağız. Herkes beni takip edin diyeceğim. Tamam mı? Sonra F üç. Hayır F üç değil. F iki. Sonra dal diyeceğiz. Yani etrafa açılmamız lazım bizim. Etrafa açılalım ki savaşabilelim değil mi? Gelin çocuklar şöyle açılın. Tamam bak çocuklar. Hücum ama dağılın. Yani dağılarak hücum yapın. Ha, yani siz atlı okçusunuz. Biraz mantık yani. Atış serbest abi. Ok atın, ok atın ya. Abi yakın dövüşe girmeyin. Ya. Aptal mısınız? Yakın dövüşe girerseniz bunlar sizi paramparça. Ya arkadaşlar boş ver ya. Atlı okçudan hiçbir halt olmaz. Sadece kale kuşatmasına işe yarar ya bunlar. Harbiden bay bayılıyor hepsi. Tamam biz Memlüklerle devam edeceğiz abi. Sadece Memlük ordusuyla devam edeceğiz savaşlara. Biraz da atlı okçu alırız yanımıza. Onlar da bir şeyler yapar diye düşünüyorum. Ya abi atlı okçular yani olan orduları görüyorsunuz şu an nasıl? Yani altı tane yaralı olduk yani hemen. Atlı okçular abi şey yapmıyor ki, ok atmıyor. Ben onları anlamadım ya. Niye ok atmıyorlar? Ya tamam tamam geri çekil abi ya. Hiç uğraşma, çekil ya vallahi. Ölü vermeyelim, boş ver abi, çekil. Yok abi yani olmaz. Atlı okçulardan olmaz. Gel bir çocuk gel. Gel. Gel tek başınasın gel gel. Yiyin oğlum bu malı yiyin bunu var ya. Öyle bir yiyin ki. <coughs> Tamam şöyle yapacağız. Okçu kullanmayacağız. Atlı okçuları sadece abi şeyde falan kullanacağız. Kuşatmalarda falan kullanacağız. Ben memlüklerimi gidip geri alacağım. Liva çeke koymuştum ben normalde. Atlı okçuları sadece kale kuşatmalarında falan kullanacağız. Oralarda işe yarar bunlar. Bir de benim rodoklarım var. Onları da kale kuşatmalarında kullanırız. Yani kale kuşatmalarında şey yaparız. Düşmanı şey yaparız abi. Girmeyiz. İçeri girmeyiz. Yani içeriği boş verin girmeyi. Uzaktan oklamak daha çok hasar veriyor kalelere. Sadece biraz yanıma belki birlik alırım. Onları yanıma götürürüm. Abi arkadaşlar bugünkü videomuz otuz dakika sürecek. Ve dokuz dakika olmuş. Tamam devam. Tıbı tıp tıbı tıp Ben ne diyorum oğlum? Alın bunu. Ee, Dart işin işim kötü işte. Oğlum Raybilet mi? Raybilet bizde miydi? Oğlum ben Raybilet'i ne zaman aldım ki? Alsınlar bana ne abi, Raybilet'i biz ne zaman aldım hatırlamıyorum. Zaten toprak bütünlüğümü çok bozuyor. Oğlum ben harbiden Raybilet'i ben ne zaman aldım? Hiçbir zaman ben siz yokken hiçbir zaman Raybilet aldım hatırlamıyorum. Ya arkadaşım beni bir sal ya. Lan oğlum ben, benim tüm askerlerim okçu ama ko yani hareket... Bunlar kendilerini ne zannediyor abi? Atlı okçu harbiden güçsüz birlik olmalı. Adam benden çok daha az yani ordusu daha kötü. Yani sayı otuz kişi biz adamdan daha fazlayız. Ama adam bize saldırıyor. Tamam abi anladım ya. Bu atlı okçular çok ezik yani. Çok kötü bir birlik. Şu an ben bunu anladım. Dağılarak. Herkes açın. Atsız bir derken. Oğlum bu, bu adam bu orduyla mı bana saldırdı bir de? Ya abi şaka mısın? Bu kadar mı güçsüz bunlar? Bu adam şu kadar ezik bir ordu, şu çiftçilerle bana kafa mı tuttu? Abi bu atlı okçular o zaman çok vasıfsız bir birlik olarak geçiyor ya. Tamam. Çünkü bak ben yüz altmış kişilik birliğim benim yüz kişilik birliğime saldırmadığını gördüm. Bu oyunda şöyle bir şey var. Deneyimli ordu varsa, e, senin ordun rakipten daha deneyimliyse rakip ordu bazen korkup kaçabiliyor. Ama bunlar direkt daldı. Demek ki <laughs> atlı okçular hiç iyi değil. Zaten çok kolay seviye atlıyorlardı. Ben neden böyle diyorum? Şu Bayestur'u vali atamayacağım. Yanımda savaşsın yanıma aldım. Çok iyi savaş. Sen oğlum İmzalayan zannettim ben. <laughs> Neyse devam. Bir dakika sesi açalım. Ama müziği açmayacağız. Müzikler telifli. Sadece ses açalım. Sesimi bastırmasın. Şöyle yapalım. Tamam. Fena değil. Çok az ama olsun. Şöyle. Biraz arttıralım. Tamam. Şu an ilerliyor. Kaç kişi var? Düşman kalmamış. Bir kişi kaçmış. Easy. Ee, bunları esir almayacağım. Acemileri esir almak gerek yok zaten.
Bir düşmanı da mağlup etmiş bulunmaktayız. Bunlar benden kaçıyor. Güzel. İlk defa benden kaçan biri yani. Kaç kişi? yüz kırk bir kişiyle benden kaçıyor. Az önce seksen kişi bana kafa tutuyordu. Ha, Kunudar Kalesi Nord Krallığı mı? Ha, bunlar Kunudar'a gidiyor. Yok la, Kunudar orası. <laughs> Doğru doğru, şimdi aklıma geldi. Aa, merhaba Nerçe. Şimdi bunları bırak abi. Hiçbir işe yaramıyor. Bana memlüklerimi ver abi. Bana memlüklerimi ver. Senden ne? Ee, elli üç kişi çok fazla değil mi ya? elli üç çok. elli üç olmaz. Senden de otuz kişi falan alalım. yüz kişi alalım. Aynen. otuz kişi olsun bundan da. iki yüz on beş kişi oldu bu da. Mis. Tamam. Kudan'a geri dönelim. Ee, on üç dakika olmuş arkadaşlar. Şapes köyü mü? Şapes burada. Gel bakalım. Ordu yakalamıyorum. üç nokta üç, dört nokta altı. Seni var ya. dört nokta yedi. Allah ya. Bir dakika, raporlar değil, notlar, yıl sonu mesajlar. Şapes'ti yağmalıyorlar mı şu an? Abi bir, bir mesaj geldi az önce sanki. Evet, beni yağmalıyorlar. Tamam. İsmine gideceğiz. Sen kimin köylüsün ya lan? Oğlum kaç tane köylü? Bir tane köylüm ayakta kalmış. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sen benim çiftçime. Sen benim çiftçime. İşte şöyle gel. Hey, hey, önüme gidiyorsun, dur. Hey, dur. Biliyorum çok büyük acılar çektiler bunlar senden. dokuz kişiydiniz. sekiziniz kaybettiniz. Sadece üç kişi var. Onlar da yaralı. Çocuk merak etme. Sen benim köylümsün. Bak. Sen kaçıyor musun? Ha, tamam. Sen benim köylümsün. Sizi her zaman için ben bu krallıkta sizin için. Daha bir, gide, bir durur musun? Bu arada bize evleniyoruz yani, onu <laughs> söyleyeyim size. Ya bak durur musun çocuk, bak bak çocuk bak oğlum ölüme gidiyorsun oğlum bak. Savaş alanına gitme bak, alemin acısını alamazsın. Bunlar senden acıyı çıkarır. Bak adamları bir dakika lan bu. Ben bu Lord Menazı'yı daha iki gün önce serbest bıraktım. Yanlışlıkla hızlı hızlı geçeyim derken yanlışlıkla serbest bıraktım ve bu adam, kardeşim merak etme, çok acılar çektin ama intikamını aldık. Bak o hain Lord arkamda yatıyor. Git onu vücuduna vur. Kaçtı ama şerefsiz. Oha, benim nasıl seksen beşlerim var lan? yüzdü benim geçen. Şimdi Oy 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 oy. Çocuklar iyi mi halk aldırıyorsunuz? Halkımla ilişkim beş mi ya? Niye bu kadar az ya? Anca bir tane halka hemen ısmarla bir şeyler. Halkım beni sevmeli. <coughs> Yani halkım beni sevmeli ya. İmriz <laughs> Niye ben hep İmriz Noyan geliyor aklıma? Ee, oğlum ben niye bunlardan görev alamıyorum? Oğlum ticaret nasıl? Kaydettik en zengin şehir nerede? Bu şehirden daha fakir, beş şehirden daha zengin. Oha. Sadece bir şehirden daha fazla köylerimiz üretim yapıyormuş. Oha. Çok kötü oğlum bu şehrin durumu. Oğlum bu şehir ölmüş. Tam ulak karakol yap bir tane de. Şey olsun hızlı. Sen nereye gidiyorsun? Yok ya <laughs> gidiyor. O harbiden. Haydutlara karşı <laughs> savaşırken ben nasıl karışıyorum? Her iki tarafta düşmanım diye karışamıyorum. Merhaba Belkur. Kardeşim seninle görüşebilir miyim? Kral hakkında ne hissediyorsun? Peki sana söyleyeceklerim var. Ben kral olmalıyım. Hiçbir şeyin yok. Allah'ım bismillah. Gelmiyorsan kanka dayak yersin yani. Bizde her ikisi de var. Bizde sopa da var. Oha oğlum. Oyunum bozuldu sandım. Oha oyunum bozuldu sandım. Onlar siyah gibi gösteriyor. Arkadaşlar şöyle. Of, patladı mı? Of, bizimkiler atıyor bunu. Şuradan bir tane tutturursam kendimi kral ilan ediyorum. La bir durun da bir düşmanı göreyim de bir tane ok atayım. Hadi hadi. Bak şunu görün. Ya bir düşman göster. Ya çocuklar bu kadar hızlı yok abi. Lan düşman yok. Lan oğlum adam. Adam az önce bizimkilerin içine girdi. iki saniye sonra bakıyorum adam ortada yok. Bitti mi savaş? Oğlum nasıl bu kadar hızlı bitirdiniz? Biraz yavaş. Ee, Belgor'u bu arada esir aldık. Güzel. Çok hızlı bitti ya savaş. Ben mi yapayım bekle? Sen kurtuldun mu sanıyorsun? Gel bakayım sen. Neredesin sen? Neredesin? Gel bakayım. Nerede bu? Kergit Hanlığı Vargirlara savaş ilan etti. Ben zamanında Svatya Savaşı'nda Kergitlerin yanında bulunmuştum. Şu anda da Kergitler benim yanımda bulunup Vargirlere karşı savaş ilan ediyor. Bu dostluğun daha iyi yolları gideceğini ve daha iyi pekişeceğini söyleyebiliriz.
Lord Çığarsk mı? Oğlum bu şerefsiz kergitlerden geçmiş galiba. Yok, Lord Çığarsk'mış. Yok bu değilmiş. La Tismi'den ne istiyorsunuz be? Bir salın ya şurayı. Of, dört bin lira çok iyi. <laughs> Ben şimdi buna karışamıyorum abi. Sen yine mi ya? Sen az önce yakalayamamıştım. Şimdi yakaladım. Ne fark ettim? Çocuk seninle bir Allah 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 Allah. Evet arkadaşlar. Evet, şimdi çok iyi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mount Blade Warband oynayacağız. Arkamdaki ok hangi model? Kaçıncı sınıf e, İpek İpek kumaşında yapılmış söyleyin. Ölen kişi bile kaliteli bir okla ölüyor yani. İpek kumaşlı okla ölüyor. Çok dünyanın en rahat kumaşları. İyi de ölüyor. Ölücü çok iyi. Ölmeden önce o da çok şansı da o yüzden İpek ok okuyla ne görürsenin kralım. Sana da bir tattıralım. Sana tattırdım. Sana da bir tattıralım. Sana da bir tattıralım. Ata bir tattıralım. Ata. Ata da tattırdık. Tatmak isteyen sen büyük beygirine tattırdık. Oğlum çok iyi okçum la. Yemin ederim vallahi bayağı iyi. Ya vallahi oğlum yemin etmem gerek yok. Bak zınk. Zınk. Ya gel. Oğlum atı düzgün sür lan. Atı düzgün sür oğlum. Atı düzgün sür la. Oğlum atı düzgün sür la. Atı, atı düzgün sür. Benim üstüme sürüyor ya. Hop gel bakayım sen de. Bunu da esir aldık. E ben önüme geleni nasıl <laughs> esir? Şimdi bu lordları burada esir olarak bırakalım. Belguruyla, Duru'yla. Valişini de ver. Şu esirleri verelim. Tamam, tamam, tamam. Bunları esir olarak verdik buralara. Güzel. Devam. Ha, bir dakika, burada benim mümkün var mı? Çavuşum var. Kargı, baygın muhafızım var. Kergitlerim var. Kergitleri alalım. Şuradan altı tane adam bırakalım. Okçum var, piyadem var, muhafızım var. Tamam, kergit atlısı, yok. Burada benim şeyim yok. Ee, memküm yok. Devam. Şimdi bakalım kaç dakika olmuş. yirmi bir dakika olmuş. Aslında bitirebiliriz yani. Bol savaşlı geçti de. Şöyle bir şey yapalım abi. Stres yatalım sonraki bölüm için. Abi sonraki bölümde Yuruma Kalesi'ne yürüyeceğiz. <laughs> Böyle bir şey yapacağız. Hatta şimdiden biraz yürüyebiliriz yani. Saldırmayacağız abi. Öyle değil de birazcık yürüyeceğiz. <laughs> Öyle diyelim. Çok az bir yürüyeceğiz abi. Bir dakika, Memlüklerle mi savaşıyoruz?
Tamam abi, şöyle yapacağız. Yürüme kalesini hafiften bir yürüyelim. Burayı ben hafiften bir şeyden azaltalım. Yeter abi. otuz altı oldu. Şimdi evet dostlar, bugünkü videonun da sonuna geldik. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.